Sen ne yapacaksın tam olarak?
Müdürlük teklif etti. Ben işletme okuduğum için biliyorum o işleri. Pazarlama müdürlüğü. Ya bu sektöre yabancıyım. O yüzden sana sormak istedim. Hatta medikal müdürleri de aranıyor. İlgilenirsen senin için konuşabilirim.
Yok, sağ ol. Burası bana yetiyor. Pardon. Efendim Poyraz.
Ayşegül. Hadi nerede kaldın ya?
Tam çıkıyordum, Neşet geldi.
Neşet mi? Onun ne işi var ki orada?
Ya bir işle ilgili bir şey sormak için. Ne oluyor ya?
Ayşegül?
Aa, ne oluyor orada ya? Ne oluyor ya?
Ayşegül ne oluyor orada? Ayşegül ne oluyor orada? Bir cevap ver bana, ne oluyor?
Poyraz birileri hastaneyi yakıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Ayşegül.
Dur, içeride hastalar var.
Ayşegül tamam, sakin ol. Hemen oradan dışarı çık, tamam mı? Hemen dışarı çık.
Baba ne oluyor?
Yok bir şey oğlum, benim hemen gitmem lazım. Sen burada kal, tamam mı? Hemen geleceğim.
İmdat! İmdat! Yangın! Tamam, yavaş, korkma, korkma çıkaracağım seni. Korkma çıkaracağım, tamam.
Ayşegül Hanım çıkmamız lazım.
Tamam dur. Dur sen. Tamam dur. Başka hasta var mı? Başka hasta. Çıkmamız lazım. Dışarı al sen onu hadi.
Ayşegül nereye?
Dur.
Ayşegül dışarı çıkmamız lazım.
Kimse var mı?
İtfaiye, ambulans, ne varsa gönderin çabuk, acele edin.
İmdat! Yardım edin, buradayım.
Hadi. Dışarı.
Çıkamam, korkuyorum, çıkamam.
Ablacığım çıkmamız lazım.
Ayşegül! Neredesin Ayşegül?
Kapa ağzını kapa. Ağzını.
Hop dur geçemezsin.
Çekil, çekil. Ayşegül. Ayşegül. İyi misin?
İyiyim.
Ne oldu burada ya? Ne oldu burada?
Adamlardan birini gördüm. Daha önce babamın yanında da görmüştüm. Düpedüz sabotaj bu Poyraz. Ayşegül'ü öldürmeye kalktılar.
Neşet kurtarmasaydı ölüyordum. Biraz yanıyor her şey, kül oluyor ya.
Ayşegül tamam. Tamam sakın üzülme tamam mı? Sakın üzülme. Sen iyisin. Sana bir şey olmadı. Sen iyisin.
Ben bu Begüm olayına inanmak istemiyorum Sadrettin.
Yani benim için de ani gelişti tabii.
Baban hala bilmiyor ve öğrenmesini de asla istemem.
Öğrenirse öğrensin ya aman. Onun prensi yanında nasıl olsa. Yakında babamın koltuğuna da kurulur. Oh!
Saçmalama.
Sen saçmalama. Niye söyledi zannediyorsun? Beni göndermek için, kendi yerini sağlama almak için.
Ya sen buna inanıyor musun gerçekten?
Görürsün, görürsün.
Sadrettin, şimdi hemen gidip babadan özür diliyorsun yoksa o koca kafanı ikiye bölerim.
Kasten yaptılar müdürüm, saldırdılar.
Tamam. İlgileneceğim ben, merak etme. Siz şimdi ifadeyle falan uğraşmayın, tamam mı? Gidin. Ben ilgileneceğim. Bir şey duyarsam da ben size haber veririm. Merak etme. Hadi.
Eyvallah sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.